Samsun merkezli 8 ilde eski polislere yönelik düzenlenen FETÖ operasyonunda 17 şüpheli gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen Fetullahçı Terör Örgütü Paralel Devlet Yapılanması Silahlı Terör Örgütü soruşturması kapsamında Samsun Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından KHK ile meslekten ihraç edilen ve farklı rütbelerde olan eski emniyet mensubu şahıslara yönelik Samsun merkezli Ankara, İzmir, Ordu, Çorum, Bitlis, Trabzon ve Amasya illerinde bu sabah eş zamanlı operasyon düzenlendi. 22 şüphelinin yakalanmasına yönelik düzenlenen operasyonda toplam 17 kişi yakalanarak gözaltına alındı.
Çalışıyor, bizim olay bitmiyor ki.
Sen nöbete mi geldin?
He, olay çok.
Tedirgin oldu birisi. Arkadaşım her şey araya aldı.